Ama her şey benim hatam. Sadece yemek pişirmeyecektim. Rishi bana her şeyle ilgilenme sorumluluğu vermişti. Yemekleri hazırladıktan sonra korumayı akıl etmem gerekirdi ama bunu yapamadım. Rishi. Rishi ile konuşmalıyım. Ne diyeceğim ona? Bana bir sorumluluk verdi. Bana güvendiğini söyledi. Ama ben onun güvenine layık olamadım. Özür dilerim Rishi. Benim hatamdı. Özür dilerim.
Lakshmi garip bir kız. Onu defalarca aradım. Görmemiş olamaz. Neden bana dönmedi? Neyle meşgul olabilir ki? Ama hala unutmadım. Özlemeyeceğini söyledi. Ama en azından durumun nasıl olduğunu haber verseydi, değil mi? Umarım her şey yolundadır. Umarım bir sorun yoktur. Her neyse. Böyle olmayacak. Yarın erkenden gideyim. İlk uçakla eve dönmem lazım. Her şey yolundadır umarım. Herhangi bir sorun olmamıştır. Bayan Lakshmi Oberoi, aramak aklınıza geldi demek. Kaç kere aradım. Niye dönmediniz?
Alo. Aa, iyi günler. Ben muhabir Rohit. Konuşmamız gerekiyor. Yani otelinizde olanlar hakkında.
Otelimde ne olmuş?
Nasıl? Sizin durumdan haberiniz yok mu? Nasıl olur? Siz otelin sahibisiniz. Yani Rishi Oberoi'sınız. Lakshmi Oberoi karınız. Bir şey söylemedi mi size?
Aile ilişkilerimi sizinle konuşmayacağım. Siz otelimde ne olduğunu anlatın.
İnsanlar otelinizde yemek yedikten sonra hastaneye kaldırıldı. Zehirlendikleri söyleniyor.
Ne?
Şirketiniz onları tedavi ettirmek için gerçekten yoğun çaba harcadı. Şimdilik her şey normale döndü. Genel müdürünüz Satish burada bizimle birlikte. Fakat ben konuyu sizinle konuşmak istedim ama demek ki sizin haberiniz yokmuş. Size haberlerim var. Polis bu olayı çok sıkı bir şekilde ele alacak.
Onca şey oldu. Rishi burada değil. O hiçbir şey bilmiyor. Rishi'ye haber vermem gerek. Hemen onu aramalıyım.
Yenge. Yenge lütfen. Üzme kendini bu kadar. Ben senin bir suçun olmadığını biliyorum. Dayım da aynı şeyi düşünüyor. O yüzden lütfen sakin ol.
Ama Ahana, benim yüzümden. Çok. Hem Rishi bu konuda bana çok güvenmişti.
Yenge, Rishi abim sana her zaman güveniyor zaten. Tamam mı? Tek bir kelime bile etmeyecektir. Hatta iyi hissetmen için sana yardım edecek.
Ama her şey çok kötü gitti Ahana. Benim yüzümden işler bozuldu. Benim yüzümden orada pek çok insan zarar gördü. Bunu düşünmek bile beni bitiriyor.
Anlıyorum yenge. Ama olan oldu artık. Zamanı geri alamayız. Ama sen canını sıkma, tamam mı? Bu sorunu birlikte çözeceğiz ve başaracağız. Hep birlikte Tanrı'ya dua edeceğiz. Bundan sonra sorun olmayacak, tamam mı? Kimse zarar görmeyecek. Göreceksin çünkü sen çok iyi birisin. Tanrı sana asla kötü bir şey olmasına izin vermez, emin ol. <laughs>
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ahana. Bunu hissetmek çok güzel. Sen ve Ayuş her zaman benim yanımdasınız.
Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Sen bütün bunları zaten hak ediyorsun. Hatta çok daha fazlasını. Sıkma canını, merak etme. Tamam mı?
Lakshmi'nin üzgün yüzünü görmek beni öyle mutlu ediyor ki şimdiye kadar aynını o bana yaptı. Şimdi sıra bende. Hazır ol Lakshmi. Şuna bak. Onun yarasını tuz basmaya gelmiştim. Ama Lakshmi'nin destekçisi yanına gelmiş bile. Ahana, Lakshmi'nin yanında olmana sevindim. Kızcağız çok gergin. Ben de ona bakmaya gelmiştim.
Sen merak etme Malişka. Şu anda çok iyi.
Öyle mi? Şu haline bak. Ağlıyor zavallı. Nasıl iyi olabilir? Lakshmi, bak biliyorum. Rishi'nin işi, imajı ve itibarı onun için gerçekten önemlidir. O bu konularda çok hassastır ve en ufak bir kayba bile katlanması zor olur. Ama bütün bu olanlardan sonra şahsen kaza mı değil mi bilmiyorum ama umarım öyledir. Kaza olmuştur. Bunu Rishi ile konuşurum. Ben onu ikna edebilirim. Küçük aksiliklerin olması normal sonuçta. Ailenin itibarı mahvolmuş olabilir ama artık ne yapılabilir ki? Olan oldu sonuçta, öyle değil mi? Bak, Rishi sana çok kızacak, öfkeli olacak ama ben onu ikna ederim. Sen merak etme. Seni anlamasını sağlayacağım.
Yenge, hadi benim odama geçelim. Daha doğrusu sen yalnız git. Yalnız kalırsan iyice düşünürsün. Hadi.
Ahana, ben iyiyim. Gerçekten.
Sen git. Ayuş iyi değildi. Lütfen.
Tamam ama sen canını sıkma artık. Hiçbir şey olmadı, sorun yok, tamam mı?
Merak etme. Aynen öyle. Sen hiç canını sıkma. Her şey düzelecek. Ben sizin yanınızdayım. Yani sonuçta ben de orada sizin yanınızdaydım. Her şeyi gördüm. Senin sıkı çalışmanı, neler olduğunu, nasıl olduğunu hepsini kendim gördüm. Ama Rishi görmedi. O durumu anlamayabilir. Çok üzülebilir, sana bağırabilir ya da seni cezalandırabilir ama merak etme. Ben buna izin vermeyeceğim. Konuşup ikna edeceğim. O yüzden sakın korkma Lakshmi, tamam mı?
Korkmak mı? Neden korkacakmışım Malişka? Yanlış yapan insanlar korkarlar. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Aynen öyle. Yanlış bir şey yapmadım. Merak etme diyorum. Ben de aynını söylüyorum.
Söylüyor musun? Söylüyor musun yoksa beni korkutuyor musun? Yoksa beni burada endişeli gördüğün için mutlu mu oluyorsun?
Anlamadım.
Bekle. Yemekleri zehirleyen sen olabilir misin?
Lakshmi, aklını mı kaçırdın? Sana destek oluyorum. Bir sürü şey söylüyorum. Yanında oluyorum ama...
Bunları neden yaptığını hiç bilmiyorum. Otelde herhangi bir şey yapıp yapmadığını da bilmiyorum. Ama Malişka, bugün otelde olanlardan fayda sağlayacak sadece bir kişi tanıyorum, o da sensin.
Fayda mı? Ben mi sağlayacağım? Nasıl peki? Nasıl yapacağım?
Neden? Eğer Rishi gerçekten öfkelenip beni cezalandırırsa bu senin faydana olmayacak mı?
Kapa çeneni Lakshmi. Kapa çeneni. Buraya acını paylaşmaya geldim. Sen beni suçluyorsun. Ne?
Sen acımı mı paylaşacaksın? Malişka, ben basitim. Naziyim, saf biriyim ama akılsız değilim. Acımı böyle mi paylaşıyorsun?
Lakshmi...
Doğru mu söylüyorsun? Senin kim olduğunu biliyorum. Bana numara yapmaktan vazgeç artık.
Lakshmi... Ne yapıyorsun sen Lakshmi?
Kendine bir bak. Aynaya bak. Kendini görüyor musun? Gerçek yüzüne bak. Sahte samimiyete bak. Yapmacıklığına bak. Aynanın yaptığı bu Malişka. İnsana gerçek yüzünü gösterir.
Öyle mi? Ben farklı bir şey görmedim.
Benim gözlerim de ayna sayılır. Senin gerçek yüzünü görebilen bir ayna. Ben senin kendinde göremediklerini görebiliyorum yani. Bana sergilediğin bu sahte sempatiyi bırak da bundan sonra biraz daha gerçekçi ol. Bugün otelde olanlar için kesinlikle üzgün değilsin. Hatta mutlusun. Her şeyden sorumlu tutulduğum için, herkes beni suçladığı için mutlusun. Bu seni memnun etti.
Biliyor musun? Çok haklısın. Bunu çok iyi düşünmüşsün. Benden gelen hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Hele sempatimi hiçbir şekilde. Hangi gerçek yüzümü gördün acaba? Gerçeğini ancak ben gösteririm. Açık konuşayım mı? Doğru. Çok mutlu oldum. Bütün kalbimle sevindim. Çünkü herkes seni suçladı. Herkes sana yüklendi ve ben çok memnun oldum. Ama bir şeye çok üzüldüm. O da Rishi'nin itibarının yerle bir olması, aile imajının zedelenmesi, bütün ailenin itibarı tehlikede ve bunların hepsinin sebebi sensin Lakshmi. Hem gerçek yüzden bahsedemezsin. Senin gerçek yüzünü bütün dünya gördü. Artık herkes seni tanıyor. Şimdi senin yüzünü Rishi de görecek. Senin asıl yüzünü. O zaman Rishi senin ne kadar uğursuz biri olduğunu anlayacak. Ailesi gibi Rishi de görecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.